Sizlerle birlikte Slither io oynuyoruz arkadaşlar. Hemen adımızı. Bir dakika ya, bu ne? Hayır. Bir dakika. Emre. Heh. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Slither io oynuyoruz ve Slither io'da birinci olmaya çalışacağız. Birinci olana kadar videoyu kapatmayacağım. Birinci olacağız. Ya bu video sekiz dakika sürsün ya üç saat sürsün ama bu videoyu birinci olmadan kapatmayacağım. Birinci olacağım bu videoda ve yirmi dokuz bin, otuz bin olmamız gerekiyor arkadaşlar. Zor biraz. Ben bu oyunda elli dört bin oldum arkadaşlar en fazla. Ama belki de yapabilirim. Emin değilim, yaparım belki, belki yapamam. Biraz önceki derime aldanmayın çünkü eğer böyle aşırı uzun sürerdi böyle. Tabii ki de o kadar da birinci olmaya çalışmayacağım. Deneyeceğim. Bakalım yapabiliyor muyum? Of. Normalde ölmem gerekiyordu ama hızlı değildi. Ben hız kullandığım için öldürdüm. Ben şu anda benim yirmi dokuz bin olmam gerekiyor. Şunu öldürürsem belki şansım olur. Oo arkadaşlar öldürdüm, evet. İyi. Bak ama ayıptır bu ya. Korktum bir anda öldürecekti beni çünkü. Aa, orada yemeğim kalmış biraz. Neyse burada basmayayım, bunu da alayım. Hadi iki bin oluyoruz. Sıralamaya girmek için altı bin olmamız gerekiyor. Biz daha iki biniz. Bence, bence birinci olamayacağız ama üçü, sekizinci, dokuzuncu olacağız bence arkadaşlar. Şunu öldüreyim bir. Öldürebilirsem. Sardım, evet. Sardım arkadaşlar. Arkadaşlar niye çekiyorum? Çünkü bir önceki Slither io videosuna çok istek gelmiş. İstek dediğim yani çok izlenme ve like gelmiş. Ben de o yüzden Slither io'nun ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Aha, öldürme öldürme öldürme. Ay bir dakika, hız kullanıyor. Şöyle gidelim. Hız kullanınca bizi öldürebilir. Oyunun taktiğini iyice çözdüm arkadaşlar. Öncekilerde bilmiyordum. Ama şimdi oyunu iyice çözdüm. Biliyorum yani artık oyunu arkadaşlar. Yani birinci olacağımı umuyorum inşallah. Çünkü oyunu öğrendim. En son Slither io çektiğim video yedi ay önce arkadaşlar veya altı ay önce.
Evet, o yüzden çok istek gelmiş. Ben de dedim ki yine Slither nokta i o çekeyim. Ve çekiyorum şu anda. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oo, korktum. Oo, yine öldü. <laughs> Biraz aldım. Evet, ilk ona gireceğiz arkadaşlar. Az kaldı. Ya içeride toprağı alsanız ne olur söyleyin. Zaten öleceğiniz. Niye toprağı almaya çalışıyorsunuz ki? Hadi ölün. Ölün, uğraştırmayın beni. Evet arkadaşlar. Kaçıncıyız bir dakika bakamıyorum. Beşinciyiz. Dördüncüyüz arkadaşlar on bin puanla. Vallahi dördüncüyüz. Bu kadar da çabuk olmamalıydı ama. Oyunda galiba çok kişi yok. Akşam olduğu için. Öyle şöyle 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 sarayım sarayım sarayım, birinci olacağız. Evet, sardım. Sardım, sarmaladım adamları. Ama bence otuz bin yapamam. Çünkü video uzun sürer. Daha bana otuz bin yapmam için on dokuz bin puan gerekiyor. Evet. Siz öldünüz ki. Çıkamazsınız. Boşuna hız da... Arkadaşlar ben galiba neden hız kullandık galiba değil biliyorum. Hız kullandıklarını. Çünkü arkadaşlar şey oluyor ya. Hız kullanınca böyle küçük küçük yemekler veriyor. Birazcık daha büyümek için büyük ihtimalle kullanıyorlar. Bu arada üçüncü olduk. İkinci olmam için on yedi bin puan, yani beş bin puan gerekiyor arkadaşlar. Bunlar da beş bin puan değil toplam. Öldü. İkisi de öldü. Oho. Bunlar yani bir iki bin puan varmış. Bunlar arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar oyunda en gıcık edici şey, en sinir bozucu şey. Şöyle küçük bir tane küçük bir tane oy daha yeni girmiş oyuna, siz birincisiniz. Gelip sizi öldürebiliyor. Bu çok sinir bozucu bir şey bence. Çünkü ben sinirim bozuluyor öyle bir şey olunca. Genellikle sürekli olduğu için. Kaçtı lan yarısı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kaçırmam oğlum üçünüzü. Üçünüz öldünüz siz. Bir tane kaçırmış olabilirim ama öbürünü sizi kaçırmam. Bu arada ikinci Türkmüş arkadaşlar. Ama birinci yabancı. Bakın arkadaşlar böyle hız yapıyor. Sonra yemleri yiyor. Bak hepsi öyle yapıyor.
Oo, çok çok güzel ışık çıktı. Oo arkadaşlar. İkinci niye olamadım ya? Of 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 arkadaşlar. Adamları çok pis sardım. Of evet. Öldün sen de. Hadi görüşürüz. İyi ölmeler. Çıldırma, tamam mı? Çıldırmaz. Öldü. Şöyle puanını alalım. Onun aldık. Sömürdük. İkinciyiz. Bir dakika bir dakika. Hayır. Hayır arkadaşlar. Ya of ya. Çok sinirim bozuldu ya. Hayır ya ama ya. Ya hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar on sekiz bin puandım ya. Hayır. O küçük küçük yüzünden ya. Of ya. Gıcık oldum ya. Öf. Neyse bu turu da oynayalım. Birinci olamazsam bir şey yapmayacağım artık. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Slither io videosu istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.